Rubicon Tarih'ten herkese merhaba. Türk siyasi tarihinin en renkli, en nüktedan, en iyi hatip ve en muhalif ismini anlatacağım bu programda size. Osman Bölükbaşı. Bu program daha önce ele aldığım konunun genişletilmiş hali. Analizler ve daha felsefi derinlikli bir bakışla hazırlamaya çalıştım. Bölükbaşı ismini daha ilk cümlede renkli diye anıyoruz ama gerçekten de onu tanıyan bütün kuşaklar siyaset sahnesinde tek kişilik dev kadro gibi duran, meydanı bir anda şöleni çevirebilen bir figür olarak hatırlıyor. Lakabı olan Anadolu Fırtınası boşuna değil. Hitabeti, hazır cevaplılığı ve taşlamaya yaslanan zekası sayesinde hem mecliste hem meydanda ayrı bir marka haline geliyor. Gerçekten de 1940'lı, 50'li ve 60'lı yıllara damgasını vurmuş bir siyasetçi Osman Bölükbaşı. Tek parti döneminde CHP'ye amansız muhalefet ediyor. Demokrat Parti'nin kurucuları arasında yer alıyor, genel müfettişi oluyor ancak ona da muhalefet ediyor. Sözünü hiç sakınmıyor. Demokrat Parti'nin kurucularından Celal Bayar'ın canını fena halde sıkıyor. 1949 yılında Celal Bayar'ın Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye bildirmesi sonrasında İsmet İnönü'ye ve Celal Bayar'a suikast düzenleyeceği iddiasıyla tutuklanıyor. Ancak kısa sürede bu ihbarın bir komplo olduğu anlaşılıyor. Millet Partisi'ni kuruyor. Partisi 1953'te Demokrat Parti döneminde irtica gerekçesiyle kapatılıyor. 1954'te memleketi Kırşehir'den milletvekili seçiliyor. Bu yüzden Kırşehir ilçe yapılıyor. 1957'de tekrar tutuklanıyor. Cezaevindeyken yeniden milletvekili seçiliyor. Milletvekili yeminini cezaevinde mahpusların huzurunda yapıyor. Anlatmakla bitmeyecek hatıraları ve nükteleri var. En uzun miting konuşması yapma rekoru onda. Fevkalade bir hafızaya sahip. Programı izlediğinizde onun hakkında birçok yeni bilgi edinmiş olacağınızdan da şüphem yok. Beğeni ve abonelik hatırlatmamı yapayım, programa geçelim. Rubicon Tarih, Türk siyasi tarihinin en renkli lideri Osman Bölükbaşı dosyasıyla başlıyor. Osman Bölükbaşı'nın hayat hikayesine geçmeden önce onun hakkında yazılmış bir yazıdan kısa bir alıntı yapmak istiyorum size. Yazı 50 yıllık Atatürkçü ve sol çizgisiyle bilinen gazeteci Emin Çölaşan'a ait. İhtiyar dostum Osman Bölükbaşı başlığını taşıyor yazı. Çölaşan'ın yazısı 6 Şubat 2004 tarihinde Hürriyet'teki köşesinde yayınlanmış. Osman Bölükbaşı'nın vefatının ikinci yıl dönümü münasebetiyle. 6 Şubat 2002 tarihinde vefat etti Osman Bölükbaşı. Çölaşan yazısında Osman Bölükbaşı ile nasıl tanıştığını, dostluklarının nasıl oluştuğunu, Bölükbaşı'nın kendisini nasıl etkilediğini anlatıyor ve şöyle bitiriyor yazısını.
Bugün onun ikinci ölüm yıl dönümü.
Türk siyasetinin en renkli insanı, tarih deryası, pırıl pırıl ve ömrü boyunca en ufak leke almamış, belki de tek siyasetçisi ihtiyar dostumu, Osman Bölükbaşı'nı saygıyla ve rahmetle anıyorum.
Bu cümlelerin kıymeti şurada. Çölaşan ideolojik olarak Bölükbaşı'nın tam karşı kıyısında duruyor sayılabilecek bir gazeteci. Buna rağmen leke almamış siyasetçi vurgusu yapması Bölükbaşı'nın kişisel dürüstlüğünün farklı kamplarda bile teslim edildiğini gösteriyor. Hakkında bu satırların kaleme alındığı siyasetçi çok sıkı bir CHP ve İsmet İnönü muhalifi. Demokrat Parti'nin kuruluşunda yer almış ancak CHP'ye yeterince sert muhalefet edilmediği gerekçesiyle Demokrat Parti'den de ayrılmış, Millet Partisi'ni kurmuş. Partisi Demokrat Parti iktidarı döneminde laikliğe karşı olduğu, yani irticacı olduğu gerekçesiyle kapatılmış. Böyle bir siyasetçi için çok net Atatürkçü kimliğiyle bilinen gazeteci Emin Çölaşan'ın ifadelerini dinlediniz. Hayatı, nüktedanlığı, sempatik hali ve hatıralarıyla çok renkli, sevilen, sempatiyle bakılan bir siyasetçi olarak hatırlanıyor Osman Bölükbaşı. Burada küçük ama önemli bir ayrıntı var. Bölükbaşı'nın CHP'ye muhalefeti de, Demokrat Parti'ye muhalefeti de esasen aynı kaynaktan besleniyor. Antidemokratik uygulamalara ve toplumu küçümsediğini düşündüğü siyaset diline karşı koyma refleksi. Bu yüzden hangi iktidar güçlenip sertleşse onun okları oraya dönüyor. Şimdi kısaca hayat hikayesini anlatarak girişte belirttiğim hususların detaylarına temas edeyim. Osman Bölükbaşı 1 Mart 1911 tarihinde Kırşehir'in Mucur ilçesinin Hasanlar Köyü'nde doğdu. Bölükbaşı'nın annesi Fatma Hanım, babası ise Kırşehir'in seçkin bir toprak ağası olan Hacı Ahmet Ağa'dır. İlkokula 1922 yılında başladı. Ortaokul ve liseyi İstanbul Erkek Lisesi'nde bitirdi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın burslu yurtdışı eğitimi sınavını kazandı ve Fransa'ya gitti. Bordeaux'daki Victor Hugo Lisesi'nde okudu. Üniversite eğitimini ise Nancy Üniversitesi Fen Fakültesi Matematik ve Astronomi bölümünde tamamladı. Matematik ve astronomi eğitimi siyasetçi biyografilerinde nadir görülen bir arka plan. Bölükbaşı'nın mecliste rakiplerini sayılarla mantık zinciriyle sıkıştırmasının ve hafızasının bu kadar kuvvetli olmasının arkasında biraz da bu disiplinin etkisi olduğu söylenir. Akabinde Türkiye'ye döndü ve 1938 yılında Kandilli Rasathanesi'nde asistan olarak göreve başladı. Sonrasında Haydarpaşa Lisesi'nde matematik öğretmenliği yaptı. Ankara'da askerliğini tamamladı. 1944'te memleketi Kırşehir'e geri döndü. Öğretmenlik yılları onun halkla temas kurma becerisini besliyor. Karmaşık konuyu basitleştirip anlatmak, sınıfın nabzını tutmak ve muhatabın gözünden düşünmek. Sonra bu beceriyi meydanda siyaset diline çevirdiğini görüyoruz. Osman Bölükbaşı 1946 yılında Hürriyet Mücadelesi akımında yer almak için Demokrat Parti'den siyasete atıldı. Fuat Köprülü ile ve sonra Celal Bayar ve diğer kurucularla da tanıştırıldı. Zekası ve hitabetiyle takdir topladı. Demokrat Parti müfettişliği görevine atandı. Samet Ağaoğlu ile birlikte müfettişlik görevi yaptı.
Demokrat Parti'nin Anadolu'daki örgütlenmesine büyük katkı sağladı. Hitabeti ve belagati sayesinde Anadolu Fırtınası olarak anılır oldu daha o günlerde. Ancak Demokrat Parti içinde CHP'ye yönelik muhalefetin dozu konusunda fikir ayrılıkları başladı. Bölükbaşı, Fevzi Çakmak gibi isimlerle birlikte daha sert olunması gerektiğini düşünenlerdendi. Açık oy gizli tasnifle yapılan 21 Temmuz 1946 seçimlerinde Yozgat'tan milletvekili adayı oldu Bölükbaşı. 93 binin üstünde oy aldı ancak yerel görevlilerin seçim sonuçlarını içeren mazbataları yakması nedeniyle milletvekili seçilemedi. Bölükbaşı seçim sonuçlarına itiraz etti. İnönü'ye hakaret ve Sorgun Seçim Komisyonu'nu tahkir suçlarından tutuklandı. Sorgun cezaevine gönderildi. Daha sonra Yozgat Ağır Ceza Mahkemesi'nin verdiği beraat kararı ile serbest bırakıldı. 1946 seçimleri hadisesi onun siyasi kimliğini sertleştiren kırılma noktalarından biri. Açık oy, gizli sayım gibi yöntemleri bizzat yaşayarak gördüğü için sonraki yıllarda sandık güvenliği ve seçim adaleti meselesini neredeyse kişisel bir dava gibi sahipleniyor. Bölükbaşı ve onun gibi düşünenler Demokrat Parti içinde muhalefet dozunu daha da yükselttiler, sertleştirdiler. Parti içinde bir muhalefet odağı haline geldiler. Adları Müfrit Muhafazakar Demokratlara çıktı. Celal Bayar, Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye, Osman Bölükbaşı, Sadık Aldoğan ve Kenan Üner gibi isimlerin etkisizleştirilmesi konusunda teminat verdi. Bu gelişmeler üzerine 1948 yılında aralarında Fevzi Çakmak ve Hikmet Bayur'un da bulunduğu 13 milletvekili Demokrat Parti'den istifa etti. Mecliste Müstakil Demokratlar grubunu kurdular. Sonra da 20 Temmuz 1948 tarihinde Millet Partisi'nin kuruluşunu gerçekleştirdiler. Millet Partisi, CHP ve Demokrat Parti tarafından daima irticai, gerici ve karşı devrimci bir hareket olmakla suçlandı. Millet Partisi'nin irticacı diyerek damgalanması Bölükbaşı'nın siyasetinin en büyük paradokslarından birini doğuruyor. Kendisi laiklikten geri adım atılmasına karşı, hatta Atatürk'e bağlılık üzerinden konuşan bir hatip. Ama Demokrat Parti CHP kutuplaşmasında üçüncü bir yol açtığı için iki taraftan da aynı etiketle sıkıştırılıyor. 1950 seçimlerine yaklaşıldığı süreçte çok ilginç bir gelişme yaşandı. Millet Partisi Denizli Milletvekili Reşat Aydınlı'nın 16 Kasım 1949'da Osman Bölükbaşı, Fuat Arna ve Sadık Aldoğan'ın İnönü ve Bayar'a suikast planladıkları ve hükümeti devirmek üzere işbirliği yaptıkları yönünde bir ihbarda bulunduğu ileri sürüldü. İddia Celal Bayar'ın kulağına geldi ve o da İnönü'ye ulaştırdı. Bu ihbar Reşat Aydınlı ve diğer Millet Partililer tarafından yalanlandı. Ancak 17 Kasım 1949'da Osman Bölükbaşı ve Fuat Arna tutuklandı. İhbarın gerçek olmadığı ortaya çıktı kısa süre içinde ve soruşturma durduruldu. 22 Kasım 1949 günü Fuat Arna ve Osman Bölükbaşı tahliye edildi. Gazeteler günlerce bu iddiayı tartışıyor. Bölükbaşı ise siyasi komplo vurgusunu daha ilk andan itibaren öne çıkarıyor. Tahliye sonrası yaptığı konuşmalarda suikastçı etiketiyle itibar suikastine uğradığını, Bunun seçim öncesi muhalefeti zayıflatma hamlesi olduğunu savunuyor. Bu savunma sonraki yıllarda Demokrat Parti'nin muhalefete yönelen baskılarıyla birleşince tabanda iyice karşılık buluyor. Ali Fuat Başgil ile ilgili programı izleyenler hatırlayacaktır. Başgil'in Demokrat Parti'ye yönelik eleştirilerinden biri de Osman Bölükbaşı'nın komplo ile tutuklanmasıdır. Millet Partisi 1950 seçimlerinde oyların %3,1'ini aldı ve yalnızca bir milletvekili kazanarak Kırşehir'den Osman Bölükbaşı'yı meclise gönderdi. Osman Bölükbaşı Millet Partisi milletvekili olarak Menderes hükümetinin uygulamalarına karşı tek başına mücadele etti mecliste. Menderes hükümetini eski düzeni, tek parti dönemini devam ettirmekte suçladı. Mecliste tek kişi kalması onu zayıflatmıyor, tersine sembolleştiriyor. Kürsüye çıktığında bütün salonun dinlediği, bazen iktidar sıralarını bile kahkahaya boğan ama cümlesini bitirdiğinde aynı iktidarı sertçe sarsan bir hatip profili oluşturuyor. Bu dönemde Kemal Pilavoğlu önderliğindeki Ticani Tarikatı'nın Atatürk heykellerine saldırı eylemleri yaşandı. Hem de Kırşehir'de. Bölükbaşı Kırşehir'de yaptığı mitingde büstlerin kırılmasını kınasa da Millet Partisi irticai eylemlerin odağı olmak ithamlarından kurtulamadı. Ankara 3. Sulh Ceza Mahkemesi'nde açılan dava sonucunda partinin dini esasa dayanan ve gayesini saklayan bir cemiyet olduğu sonucuna varıldı ve Millet Partisi 27 Ocak 1954'te resmen kapatıldı. Bu noktada Bölükbaşı'nın çizgisini netleştiren bir tutum görüyoruz. Tarikat saldırılarını açıkça kınaması, onun dindar seçmenin oyuna talip olma ile laik cumhuriyetin sınırlarını koruma arasında bilinçli bir ayrım yaptığını gösteriyor. Buna rağmen kapatma kararı geliyor. Yani mesele sadece eylemler değil, partinin siyasal ağırlığı. 1954 yılında Osman Bölükbaşı, Sadık Aldoğan, Enis Akaygen ve Ahmet Tahtakılıç gibi isimler Cumhuriyetçi Millet Partisi'ni kurdu. Parti programında cumhuriyetçilik ve laiklik ilkeleri açıkça yer aldı. Cumhuriyetçi Millet Partisi 1954 yılı seçimlerinde %4,69 oy oranıyla sadece Kırşehir'den tam liste halinde 5 milletvekili kazandı. Osman Bölükbaşı da milletvekili oldu. Cumhuriyetçi Millet Partisi meclise grup kurma hakkını da elde etti. Osman Bölükbaşı 1955 yılında Cumhuriyetçi Millet Partisi'nin 1. Kongresinde genel başkanlığa seçildi. Cumhuriyetçi Millet Partisi hamlesi Bölükbaşı'nın irtica suçlamasına cevabı gibi okunabilir. Programına laikliği bilerek kalın harflerle koyup hem iktidara hem kamuoyuna beni bu etiketle sıkıştıramazsınız mesajı veriyor. Demokrat Parti'nin muhalefete yönelik baskıları da artıyordu bu dönemde. Millet Partisi adaylarını meclise gönderen Kırşehir cezalandırıldı. Demokrat Parti hükümeti Kırşehir'i ilçe yaptı ve Nevşehir'e bağladı.
Kırşehir 3 yıl boyunca ilçe olarak kaldı. 1957 yılı Haziran ayında ise tekrar il durumuna getirildi. Fakat eski ilçelerinden Avanos, Kozaklı ve Hacı Bektaş Nevşehir'de kaldı. Bu kararın toplumdaki yankısı o kadar büyük oluyor ki yıllarca siyaset dilinde Kırşehir'e dönmek diye bir deyim gibi kullanılıyor. İktidar sandıkta ters düşeni idari sopayla cezalandırır mı sorusunu herkesin zihnine kazıyor. Bölükbaşı'nın köyü Hasanlar'da Kırşehir'e bağlanmadı, Nevşehir'e bırakıldı. Osman Bölükbaşı'nın Menderes hükümetini sert eleştirdiği mitingleri ise halk nezdinde büyük ilgi görüyordu. Bölükbaşı 1957 yılı Temmuz ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hakaret suçundan tutuklandı. 27 Ekim 1957 tarihinde yapılan genel seçimlerde Cumhuriyetçi Millet Partisi'nden seçilen 4 milletvekilinden biri de Osman Bölükbaşı'ydı. Seçim günü hapisteydi. Bu yüzden milletvekili yeminini Ankara Merkez Cezaevi 10. Koğuşunda mahkumların önünde yaptı. Bölükbaşı meclis kürsüsünde yaptığı konuşma nedeniyle hapse atılan ilk siyasetçi oldu. Bu tutuklama Demokrat Parti'nin son yıllarında muhalefetle meclis üzerinden hesaplaşma dönemine girdiğinin de işareti. Bölükbaşı'nın koğuşta yemin etmesi muhalefetin meşruiyetini sokakta arama eğilimini güçlendiren sembolik bir kırılma olarak anlatılır. 16 Ekim 1958 tarihinde Cumhuriyetçi Millet Partisi ile Demokrat Parti'den ayrılan Remzi Oğuz Arık ve diğer milletvekillerinin kurduğu Türkiye Köylü Partisi birleşti ve partinin adı Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi olarak değiştirildi. Osman Bölükbaşı 1958 yılı Kasım ayında yapılan kurultayda tekrar genel başkanlığa seçildi ve bu görevi 27 Mayıs darbesi sonrasında 1962 yılına kadar sürdürdü. Osman Bölükbaşı konuşmalarında hep Demokrat Parti'nin 1946 yılı ruhuna atıf yaptı. Bu ruha sahip olanları partisine çağırdı. 27 Mayıs darbesine kadar Demokrat Parti'ye yönelik sert muhalefetine de devam etti. Darbe sonrasında da Millî Birlik Komitesi'nin siyaseti dizayn çabalarına karşı çıktı. Cemal Gürsel'in başkanlığında parti liderlerinin katılımıyla gerçekleştirilen yuvarlak masa toplantılarını boykot etti. 27 Mayıs sonrası tavrı da onun çizgisini teyit ediyor. Darbeyi alkışlayan muhalif değil, askeri vesayete de muhalif sivil siyasetçi. Bu yüzden Millî Birlik Komitesi'nin liderlere biçtiği rolleri kabul etmeyip masayı boykot ederek ayrı bir yerde duruyor. 15 Ekim 1961 tarihinde yapılan seçimlerde Osman Bölükbaşı'nın liderliğindeki Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi %13,96 oy oranıyla mecliste 54 milletvekilliği kazandı. Bölükbaşı, Harp Okulu Komutanı Albay Talat Aydemir'in darbe girişimlerinde ise İnönü hükümetine net bir şekilde destek verdi. 1961 yılı genel seçimlerinden sonra koalisyon hükümetine katılmayı da reddetti Osman Bölükbaşı. Talat Aydemir kalkışmalarında İnönü'ye destek vermesi, İnönü muhalifi imajına rağmen askeri darbeye ve zor yoluyla iktidara gelme fikrine karşı ne kadar ilkesel durduğunu gösteren kritik bir an.
Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi Haziran 1962'de İsmet İnönü'nün kurduğu koalisyon hükümetine katılınca 28 milletvekiliyle birlikte genel başkanı olduğu partiden ayrıldı ve Millet Partisi'ni tekrar kurdu, genel başkanlığına seçildi. Bölükbaşı 7 Ekim 1963 gecesi intihar girişiminde bulundu ve hastaneye kaldırıldı. İntiharın özel sebeplerden kaynaklandığı ileri sürülüyor. Bu ayrılık parti ilkesini korumak mı yoksa iktidara ortak olmak mı sorusunun Bölükbaşı'nda nasıl ağır bastığını anlatır. Koalisyona giren kadroyu muhalefet ruhunu satmakla suçlayıp kendi yoluna gitmesi onun siyasi anlayışına dair güçlü bir karine. Millet Partisi Şubat 1965'te Suat Hayri Ürgüplü başkanlığındaki koalisyon hükümetine katıldı ancak Bölükbaşı kabinede görev almadı. Hatta hükümete eleştiriler de yöneltti. Eski partisinde ise kadro değişimi yaşandı. 1965 yılında Alparslan Türkeş ile birlikte Millî Birlik Komitesi'nden tasfiye edilen 14'lerin çoğu Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ne katıldı. Aynı yıl Alparslan Türkeş Genel Başkan seçildi. Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi 1969'da Milliyetçi Hareket Partisi adını aldı. Osman Bölükbaşı'nın Türkeş'in Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ne gelişiyle aynı hatta yürümemesinin nedeni milliyetçilik meselesinden çok siyaset tarzı. O, politikayı parlamentoda mücadele ve meydanda ikna olarak görüyor. Kadro ve militarist örgütlenme diliyle mesafe koyuyor. Bu da onu sağ siyasetin içinde kendine özgü ve bağımsız bir adacık gibi bırakıyor. Osman Bölükbaşı 1972 yılında Millet Partisi Genel Başkanlığından ayrıldı. Yerine eski Genelkurmay Başkanı Cemal Tural geçti. 9 Eylül 1973 tarihinde de milletvekilliğinden istifa etti ve aktif siyaseti bıraktı Osman Bölükbaşı. Başta da ifade ettiğim üzere Osman Bölükbaşı 6 Şubat 2002 tarihinde Ankara'da vefat etti. Siyaseti bırakışı da hayatıyla uyumlu. Koltuğa yapışan lider değil, zamanı gelince çekilen, hatırasını daha da büyüten bir siyasetçi profili. Bugün sağdan sola, merkezden taşraya farklı çevrelerin onu saygıyla anmasının bir nedeni de bu, yani koltukla değil tavırla hatırlanma hali. Osman Bölükbaşı çok güçlü bir hafızaya sahipti ve çok iyi bir hatipti. Konuşmalarında bol bol nükte yapar ve fıkra anlatırdı. Orta Anadolu'ya has ifadelerle konuşurdu. Türk siyasetindeki en güçlü meydan hatiplerinden biriydi Bölükbaşı. Mecliste ve miting meydanlarında uzun konuşmalar yapardı. Düzce meydanındaki bir mitingde 8 saat konuşarak bu alanda bir rekor sahibi oldu. Hatta kimi mitinglerinde iktidarın konuşmayı yasaklamasını alaya alıp kalabalığa konuşmayı yasakladılar, bakışmayı yasaklamadan önce birbirimize doya doya bakalım diyerek uzun süre susup halkla bakıştığı anlatılır. Bu tür performanslar onun siyaseti bir söz sanatına çevirmesinin somut örnekleri.
Emin Çölaşan Bölükbaşı'nın bu rekorunu şu satırlarla aktarır.
Akşamüstü kürsünün dibine bir kamyoncu geliyor. Beyim bu nasıl iştir? Sabah buradan kereste yükledim, konuşuyordun. Yükümü İstanbul'a boşaltıp geldim. Halen konuşuyorsun.
Bu anekdot aynı zamanda şunu gösteriyor. Bölükbaşı için miting sadece propaganda değil, halkla kurulan doğrudan temasın sahnesi. İnsanlar onu dinlemek için saatlerce duruyor, bekliyor. O da bunu vatandaşın vaktine saygı diye değil, vatandaşa borcumu sözle öderim diye okuyor. Başta da ifade ettiğim üzere Bölükbaşı'nın serüvenini kısa bir programda detaylı olarak anlatmak mümkün değil. Ancak birçok yeni bilgi edindiğinizi ümit ediyorum bu programı izlerken. İleride çok daha detaylı programlarda ve söyleşilerde Osman Bölükbaşı'nın hayatını ve mücadelesini tekrar ele alırız. Benim açımdan Osman Bölükbaşı'nı bugüne taşıyan şey sadece renkli kişiliği değil. İktidar kimde olursa olsun meşru muhalefetin nefesi kesilmesin diye direnmiş olması. 1949'daki suikast komplosu, parti kapatmaları, Kırşehir'in cezalandırılması ve kendisinin tutuklanmaları. Hepsi aynı soruyu büyütüyor. Memleket muhalefete tahammül edebildiği ölçüde nefes alır. Bölükbaşı'nın mirası biraz da bu nefes arayışı. Bir programın daha sonuna geldik. Programı faydalı bulduysanız beğeni butonuna tıklamayı ve Rubicon Tarih'e konseptini beğeniyorsanız eğer abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Önemli bir mani olmadığı sürece her pazartesi ve perşembe akşamı saat 20.30 civarında görüşmek ümidiyle Rubicon Tarihi takipte kalın.